Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere üç D Max ile bir dağ yapımı şeklinde bir şeyler göstereceğiz. Öncelikle bir düzlem alan çiziyorum plane'den ve segment sayılarını her ikisinde yirmi olacak şeklinde ayarlıyorum. Bakın F dörte basarak bunu görebiliriz arkadaşlar. F dörtten bakın segment sayısını ve e, görebiliriz. Daha sonra arkadaşlar Modify paneline gelip buradan listeden Edit Poly ekliyoruz. Edit Poly ekliyoruz. Ee, onun alt kısmına bakın, Selection kısmından Polygon alıyoruz ve ortaya bir yere tıklıyoruz. Ve Edit Poly'nin alt kısımlarına geçiyorum. Burada arkadaşlar Soft Selection var. Bakın burada U S Soft Selection'ı kullanıyorum. Bakın tıkladığım anda bu etkiyi görebildiniz. Şimdi bu etkinin değiştirmek için Falloff değerini biraz daha arttırıyorum arkadaşlar. Ve pinch değeriyle oynuyorum bakın etkisini. Bakın şurada da görebiliyoruz zaten. Ve bu şekilde biraz daha sivri olsun arkadaşlar. Ve move aracıyla bunu taşıyorum yukarıya doğru. Şu şekilde bakın değiştirelim arkadaşlar. Biraz daha sivri bir şeyler yapalım. Bu defa burayı seçiyorum. Bu şekilde e, yapabiliyoruz. Mesela burası tam bu kısım daha çok sivri olsun. Ben şöyle bir değer giriyorum. Kendimce arkadaşlar ona göre. Ve bunu şu şekilde yapabiliyoruz. Mesela bakın şu şekilde. Ve bunu da azaltıyorum. Biraz daha yüzey olsun. Tabi şu şekilde. Şu kısmı mesela burası böyle olsun. Bu kısımda biraz daha geri gidelim arkadaşlar. Ve bakın şuradan da görebiliyoruz zaten arkadaşlar. Ve şu şekilde bakın biraz daha bir şekil olsun. Ve ben en yükseğini de tekrar sivri yapmak istiyorum bu şekilde arkadaşlar. Sivri yapmak istiyorum. Follow değerini arttırabiliyoruz tabii arkadaşlar. Ve yaptığımız sonuç ortada. Bu şekilde bakın bir dağ şeklinde bir şeyler yapabiliriz. Umarım anlamışsınızdır. Hepinize hoşça kalın, iyi dersler.